İstanbul'un kadim ilçesi Fatih'in Cerrahpaşa semtinde tarihe yolculuk yaparken karşınıza çıkan yapılardan biri de Canbaziye Camii. İstanbul'un fethinden sonra bin dört yüzlü yılların sonunda yapılan ilk ibadethanelerden biri olan mescit, Fatih devri ricalinden Canbaz Mustafa Ağa tarafından yaptırıldı.
Selçuklu'nun geleneksel İslam mimarisi sanatında mescit tipini tercih ettiği bilinmekte ve Osmanlı döneminin erken zamanlarında Selçuklu'nun bu geleneksel mimari tipi uygulanıyor.
Canbaziye Camii on beşinci yüzyılın sonlarında inşa edilirken önce mescit olarak yapıldı. Yani Selçuklu geleneği devam ettirildi. Yalnızca vakit namazları kılınıyordu. Bayram ve cuma namazları eda edilmiyordu. on sekizinci yüzyılda mescide bir minber ve minare eklendi ve burası Canbaziye Camii'ne çevrildi.
Bu küçük şirin cami, Cumhuriyet dönemine kadar cemaatini ağırladı. yirminci yüzyılın başındaysa Rifaiye müritlerinin de zikir mekanı oldu.
Canbaziye Camii'nde bin dokuz yüz on sekiz yılından otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşe kadar, yani tekke ve zaviyelerin kapatılmasına kadar kubbe dergahının müritleri Rıfai zikirlerini gerçekleştirdi.
Erken Cumhuriyet döneminde camilerle ilgili bir takım yasal düzenlemelere gidildi. bin dokuz yüz otuz iki yılındaki talimatnameye göre iki yüz metre yakınındaki Cerrahpaşa Camii nedeniyle Canbaziye Camii kadro dışı bırakıldı, yani kapatıldı. bin dokuz yüz otuz beş talimatnamesiyle de tasnif dışı kalan cami ve mescitlerin satılacağı belirlendi. Canbaziye Camii Medresesi'nin arsası bin dokuz yüz kırklı yıllarda Cerrahpaşa Caddesi'nde faaliyet gösteren mobilya fabrikasının sahibine satıldı. Sonraki süreçte ise harabe halde dört duvarı ve çatısı mevcut olan cami, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kiralandı ve yıllarca kereste deposu olarak kullanıldı. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Canbaziye Camii'nin depo olarak kullanıldığı basında ses getirdi. Bu durum kamuoyunda ciddi tepkiye yol açtı. Bunun üzerine bir derneğin devreye girmesi ve halkın yardımlarıyla metruk haldeki Canbaziye Camii eski temeller üzerinde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yeniden inşa edildi.
Cami içerisinde gene geleneksel bizim süsleme sanatlarımız tezyin edilmiş. Duvarlarda kalem işleriyle Çini sanatımızın en güzel örneklerinin tasvirleri bir şekilde replika edilmiş. Mütevazi bir cami, küçük fakat çok sıcak, çok samimi. İstanbul'un tam merkezinde ve manzarasıyla, konumuyla da İstanbulluların gelip ziyaret etmesi gereken bir mekan.
Canbaziye Camii'nin yanındaki hazirede başta Keçecizade ailesi olmak üzere pek çok önemli zat metfun. Hazirenin hemen yanı başında bulunan bin sekiz yüz altmış tarihli Keçecizade Kazım Bey Çeşmesi de mimari güzelliğiyle görenleri kendine hayran bırakıyor.